Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için bir fırsat var. Bu bizim daha önce fark etmediğimiz bir şey. Pandemiyle birlikte online psikolojik danışmanlık yapılabildiğini gördük. Ve düşündüğümüzde bu online psikolojik danışmanlıktan en fazla kim faydalanabilir? Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız. Bugün Fatıma ile birlikte yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kültürel durumları, psikolojik sorunları üzerine konuşacağız. Ve online terapinin onlara açtığı kapılardan bahsedeceğiz. Bugün seninle yurt dışındaki Türkleri konuşacağız.
Hı hı.
Şimdi niye senden konuşacağız? Ya senin özelliğin ne? Çünkü sen hani doğma büyüme nerelisin? Doğma büyüme Hollandalısın.
Evet.
Ama hayatını Türkiye'de sürdüren bir terapistsin.
Hı hı.
Şimdi hani oradaki senin gözlemlerini almak istiyoruz. Hani oradaki Türkler ve onların yaşamlarıyla ilgili bilgi almaları ve bugünün en önemli konusu neden bir Türk terapistten, psikoterapistten yardım almalılar?
Hı hı.
Bunu konuşacağız.
Hı hı.
Şimdi biliyorsun davullarla, zurnalarla senin baban mı ilk giden, deden mi ilk giden?
Dedem de. Hı hı.
Deden, düşün, üçüncü kuşaksın sen. Hatta dördüncü kuşak falan vardı.
Aynen.
Hala olduğunu düşünürsek, değil mi?
Olabilir. Evet.
Dört tane kuşak var. Şimdi bu insanlar gittiler oraya.
Hı hı.
Ve şanslılar da ilk gidenler. Çünkü Türkiye'de ciddi bir ekonomik kriz vardı o dönem. İşsizlik vardı. Hani yurt dışına çıkmak büyük bir şanstı. Kaderi değişiyordu.
Evet.
Hakikaten kaderleri de değişti yani. Gittiler. Birçoğu zenginledi, değil mi?
Hı hı.
Hani ve dünyanın en bir kısmı geri döndü.
Bir kısmı geri döndü. Evet.
Ama dünyanın en modern toplumunda yaşadılar. Modern derken şeyi kastediyorum. Yani hızlı tren var, işte daha ne diyelim ona, yollar daha düzenli, hayat daha düzenli, teknolojik en son, değil mi?
Hı hı.
Yenilikler var. İlk defa oralarda deneniyor. Yani Türkiye'de hiç görmediğimiz birçok şeyi
Hı hı. Tabii çeşit daha fazla.
çeşit daha fazla orada görüyorduk.
Evet.
Yurt dışında yaşamak, yani Almanca diyoruz ya biz.
Hı hı.
Bir Almanca olmak nasıl bir şey? Nedir Almanca olmak?
Şimdi Almanca olmak yani iki kültürün aslında arasında sıkışmış kişiler diyebiliriz yani.
Hı hı.
Genelde şunu söylüyorlar işte, biz orada bir yabancı olarak görülüyoruz. Yabancı sınıfına ait hissediyoruz ama Türkiye'ye geldiğimizde evet bir Almancı, yani yine bir yabancılaşma yaşıyoruz.
Hı hı.
O yüzden o iki kültürün arasında sıkışmışlığın verdiği bir aidiyetin hani yani arayışı içerisindeler daha çok.
Yani Alman değil, Türk değil ama bir şey.
Evet.
Hani, evet.
Aynen bir kimliğe sahipler ama hani o kimlik de onlara ait, onların seçtiği bir şey değil.
Evet.
Hani o etiketlenme de var orada tabii.
Hı hı.
Ama hep o arada kalmışlık var.
Evet. Ben Almanya'ya gittiğimde 3 ay Almanya'da yaşadım.
Evet. Hı hı.
Onlar Türkçe, Almanca karışık konuşuyorlardı. Yani bir cümlenin içerisinde hem Almanca kelimeler var.
Evet.
Hollanda'da öyle miydi?
Öyle, öyle. Fransa'da da aynı şekilde.
Hani,
Yani Türkçe başlıyorlar, Almanca bitiriyorlar ya da Hollandaca bitiriyorlar. Çünkü kelime hazineleri çok kısıtlı.
evet.
Çok böyle tam Türkçe eğitimi alamıyorlar. Evden aldıkları eğitimler var.
Hmm.
Yani aile verdiği kadarıyla orada Türkçe'ye hakimler ya da televizyonlardan, sonradan zaten televizyonlar dahil edildi.
Hmm. Hı hı. Hmm.
Yayınlar oradan takip edildi.
Yani insanlar problemler yaşarlar ve işin içinden çıkamazlar ve bize gelirler.
Hı hı. Evet.
Ve biz bu işi yapıyoruz. Ve son dönemde yani pandemiyle birlikte online bu işin çok iyi yapıldığını gördüğümüzde yani aynı sonucu alıyoruz. Yani normalde yüz yüze yaptığımız görüşmede hangi verimi alıyorsak online görüşmede aynı verimi alıyoruz.
Hı hı.
O zaman dedik biz yurt dışındaki insanlar bizimle bağlantı kurabilsinler. Çünkü biz burada hani işimizi iyi yaptığımızı düşünüyoruz.
Hı hı.
Hani emek veriyoruz hani ve oradaki insanlar, vatandaşlarımız da bize ulaşsınlar istiyoruz.
Hı hı.
Oradaki insanları hani sen ara sıra gidip geliyorsun. Zaten ailen orada, onlar yaşıyorlar.
Hı hı. Evet.
Kardeşlerin oradalar.
Aynen.
Hani baktığında onların yani depresyonu buradaki gibi depresyon mu yaşıyor? Yani panik atak orada da aynı panik atak mı?
Yani şimdi buradaki kültüre baktığımızda hani Türk kültürü var ve burada kabullenme olayı daha fazla.
Hı.
Orada olaylar biraz daha karışık diyebilirim. Yani oradaki depresyon gerçekten yalnız hissettiği için olabiliyor.
Hı.
Yani orada
Hı.
işte yabancılaşmadan dolayı, kendini ifade edemediğinden, hani bunlardan dolayı depresyon yaşıyor. Yani aslında Şeyleri, nedenleri daha farklı.
Hı hı.
Depresyon belki aynı olabilir, karakter olarak aynı olabilir ama buradaki nedenlerle farklı olabilir. Yani oradaki sosyal düzey daha üstlerde olabilirken, belli şeylere sahip olabilirken ki olmayanlar da var.
Hı hı.
Hani sosyal ödenek alıyorlar.
Hı hı.
Hani o şekilde de yaşayan çok Türkler de var, yabancılar da var.
Hı hı.
Buradaki kişiler daha çok hani kendilerini zaten kişilik olarak hani toplumda zaten belli bir noktadalar, aileleri yanında özlem sıkıntıları yok. Oradakilerin daha çok hani bu konuda rahatsızlıkları var. Yani uzakta olmak, kimsenin destek olmaması, yalnız kalmak gerçekten oradaki değersiz hissetmelerine yol açıyor.
Hollanda'da yaşayan Hollanda dilini biliyor, İngilizce biliyor hatta birçoğu.
Hı hı. Hı hı.
Almanya'daki Almanca biliyor.
Hı hı.
Ana dili gibi Almanca konuşabiliyor. Belki Türkçeden daha iyi Almanca konuşuyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani neden o bir Türkçe konuşan bir terapiste gitsin ki? Yani bizim farkımız var mı sence?
Yani az önce dil, hani daha çok kültür açısından onu dile getirmiştim. Hani biz kültürüyle ben kültürü arasında bir fark var.
Hı hı.
Oradaki terapistler, yani özellikle Hollandalı olan terapistler bazen işte yabancı kökenli danışanlarını anlamakta çok zorlanıyorlar. Çünkü onlara göre belli bir, atıyorum bu bir kalemse, bu bir bardaksa bardak ama biz bunlara bir şeyler daha katabiliyoruz Türkler olarak. Hani anlamlar katabiliyoruz, imalar var altında. Bunu görebiliyoruz, okuyabiliyoruz ama Hollandalılarda bu sıkıntı yaşanıyor. Yani bu neyse işte atıyorum evde şiddet var.
Hı hı.
Şiddet varsa ayrılacaksın var. Hani öyle bir çözümle geliyorlar ama ha aynen ama bir çözüm o değil.
Hı hı. Şiddet şiddettir diyor. Yani üzerine kafa yormuyor çok fazla.
Çünkü bizim kültürümüzde bu aslında bir çözüm değil. Yani onun altında başka şeyler yatıyor. Belki sadece tek tutunduğu şey odur.
Hı hı.
Hayatta kalma şeyidir. Hani tutunabildiği bir şeydir. Hani biz daha çok oraya bakıp müdahale ediyoruz.
Hı hı.
Yani biz derken de tabii Türk kökenli terapistler olarak.
Evet. Yani kültürü bilerek, belki kültürel normları bilerek hareket etme anlamında.
Evet. Aynen, aynen.
Hollanda'dan katılan danışanların oldu.
Aynen.
Almanya'dan katılan, online katılan danışanların oldu.
Vardı. Aynen.
Bu online terapiyle ilgili ne söylemek istersin?
Yani tabii online terapi dediğimizde Aslında seans odasında ne oluyorsa biz onları bir şekilde online bir şekilde devam ettirebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tek fark hani beden olarak hani bir fiziksel olarak bir yakınlık olmuyor.
Hı hı.
Ama onun dışında aslında aynı şeyleri konuşabiliyoruz, müdahale edebiliyoruz. Hani o süreci yürütebiliyoruz.
Hı hı.
Ve şöyle bir şey fark ettim. Orada yaşayan, yani orada dediğim Avrupa'da yaşayan Türkler genelde gerçekten çok uzun süre beklediklerini ifade ettiler. Yani bir yardım almak istiyorlar.
Hmm.
Orada Türkçe konuşan, Türk olan psikologlarımız var, psikoterapistlerimiz var ama çok fazla talep olduğundan
Bekleme süresi var.
bekleme süreleri çok yüksek. Birkaç öyle danışanımla çok gayet iyi bir şekilde hani kısa bir sürede bunu yani müdahale edebildik. O çaresizlik duygusuyla baş edebildi mesela.
Evet. Evet.
Ya da o değersizlik duygularıyla daha çabuk hani baş edebildi.
Hı hı.
Yani o aslında bayağı işe yaradığını fark ettim.
Ve psikolojik sıkıntıyı ifade eden, gösteren bir ayrıntı var mı? Hani senin gördüğün.
İlaç kullanımı çok arttı.
Hı hı.
İnsanlar işte depresyonu daha çok girmeye başladı. Yani anti ilaçları kullanıyorlar. Ama bu mesela Türkiye'de de var ama Avrupa'da çok yaygın ve çok uzun zamandır var.
Hmm.
Şunu çok dile getiriyorlar. Yani oradaki şöyle bir sistem var. Bir ev doktoruna gidiyorlar. Buradaki aile hekimi orada ev doktoru şeklinde ilk oraya başvuruyorlar, müracaat ediyorlar ve orada genelde hani atıyorum işte kalbim ağrıyor, işte başım çok ağrıyor, kolumu kaldıramıyorum.
Hı. Hı. Hı.
Aslında böyle totaline baktığımızda evet depresyon söylüyor, depresyon olduğunu söylüyor ama doktorlar genelde işte o zaman seni şuraya, şu hastaneye yönlendireyim, bir orada kontrol edilsin. Aslında fark etmeden hep psikosomatik olarak yani somatizasyonla kendini ifade etmeye çalışıyorlar.
Ha, evet.
Yani orada işte çok mutsuzum, hiçbir şeyden zevk almıyorum demek yerine işte kolum ağrıyor, kolum kalkmıyor.
Evet. Bizde ne diyorlar? Ruh ağlamazsa beden ağlar. Bitmeyen ağrıları varsa hani birisinin durmadan doktor görüyor, orayı görüyor ama herhangi bir doktor kanser bulmuyor, bir lezyon bulmuyor, bir sıkıntı bulmuyor ise hani psikolojik destek almakta ne diyelim ona fayda var.
Evet. Aynen öyle.
Bedensel rahatsızlığı varsa da psikolojik destek almakta şey.
Tabii, tabii ki.
Çünkü her bedensel rahatsızlığın bir psikolojik karşılığı var yani.
Aynen.
Çünkü ruhumuz ve bedenimiz birbirinden ayrı şeyler değil, yani parçalar değil. Bu bütün O bütünde parçalardan birisi incinmişse diğeri sağlam kalmıyor.
Hı hı.
Diğerinde de bir incinmişlik var. Yani böbrekleri rahatsız olan birisinin psikolojik sıkıntıları vardır veya psikolojik sıkıntıları olan birisinin böbreklerinde bir sıkıntı vardır yani.
Aynen.
Hani.
Ya da destek şimdi oradaki sistemi, oradaki bakış açısından bahsettik ya az önce, hani yalnız bırakılıyor oradaki ya da oradaki insanlar hani daha bireysel bakıldığı için hani işte bu problemle sen baş et diye gönderiliyor.
Hı
Aslında hani bir rahatsızlığı varsa bile atıyorum kanser, ailesi burada.
hı.
Hani destek olan kişiler çok az. O zaman da aslında gerekiyor bir psikolojik destek.
Hı hı. Evet.